A T V'nin her bölümü olaylı yapımı Kırgın Çiçekler içinde birbirinden ilgi çekici karakterler barındırıyor. Her bir kahramanın enteresan tepkileri, olaylara değişik refleksleri var. Bu hafta dizinin sevimli oyuncuları mütevazilikleriyle kendi karakterleriyle dalga geçtiler. Bakalım neler söylemişler.
İyileriyle kötüleriyle Kırgın Çiçekler pek çok renkli kahramanı barındırıyor içinde. Her karakterin bizi bazen güldüren, bazen sinirlendiren, bazense daha neler dedirten halleri, tepkileri var.
Böyle olmaz ki. Sihirli kelimeyi söylemiyorsun. Lütfen diyeceksin.
Babaya asi olsun diye resmen kışkırtıyor seninkini ya.
Ya ben ne yapacağım bu kızı ya?
Sakin ol ne olur.
Allah seni kahretsin Neriman, kahretsin. Tövbe estağfurullah.
Bu hafta yapımın sempatik oyuncularına karakterlerinin en çok dalga geçtikleri özelliklerini sorduk.
Herhalde pervasız olması, umursamaz olması. Yani bu, yani çok fazla deli dolu, çok uçta olması bence eğlenceli yönü.
Benim tatlı Mariam. Benimle evlenir misin? Şu gördüğün kız var ya. Ben bu kızı deli gibi seviyorum biliyor musun? Ya bir şey diyeceğim ya. Arabayı bırak da sen benim elimi tutsana.
Ya fırsatçı mısın Güney? Zabıta diyorum. İttir.
Dur, kaçmayın. Gel.
Ama araba...
Ya bırak arabayı gel. Ya kızım boş ver arabayı.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Güney'e başarılı bir şekilde hayat veren sevgili Arif Tiren bu pervasız genç adama ne kadar benziyor dersiniz?
Ben oynuyorum en nihayetinde. Hani bende olmayan bir şeyi ne kadar oynayabilirim ama hani görünürde ne bileyim o kadar deli dolu, o kadar yüksek perdelerden konuşan, çok uçuk, deli bir çocuk yani. Hani bir yere yetişmesi gerektiği zaman çat diye işte yolda gördüğü bir bisikletçiye para verip bisikletini satın alıp hadi yürü gidiyoruz diyecek kadar hani ben o kadar, ben daha <laughs> sakin bir adamım yani.
Bu bisikleti bize satar mısın?
Satılık değil benim bisikletim.
Güney, bak hakikaten saçmaladın. Yapma böyle şeyler.
Songül, bu trafikte oraya gitmemizin başka yolu yok. Bekle sen. Kardeşim, ben sana vereyim parasını, sen kendine yenisini alırsın ha. Bak. beş yüz yeter herhalde.
Yeter tabii.
<laughs> Eyvallah. Atla.
Atladım.
Tamam mısın?
Evet.
Kırgın Çiçekler'in agresif ve ters karakteri Defne için güzel oyuncu Nil Keser bakalım neler söyleyecek.
Gerçekten bazı zeki bir kız ama bazen çok e, saf ve salak olabiliyor gerçekten. Hani dalga geçirebilecek çok e, yönleri oluyor.
Yani işte biz de bazen hafta sonları arkadaşlarımla caddede turluyoruz.
<laughs> Ben de çok severim orayı. Bir gün belki birlikte gideriz.
E, olur.
Ee yeter be! Bana bak kızım, burada kendine düşman edinme. Sonra bir sabah uyanırsın, bu saçların kısacık olmuş. Ona göre akıllı ol.
Yapımdaki birbirinden keyifli karakterler arasında en eğlenceli olanlardan biri de şüphesiz Feride. Günlük hayatında oldukça zeki olan bu kadın söz konusu toprak olduğunda izleyiciyi güldürmeyi başarıyor.
Maske mi o?
Evet, maske.
Ha.
Çok çirkin değil mi? Çok da kötü kokuyor biliyor musun? Ama cildimin geleceği için bunu yapmam lazım. Tazeliğe, diriliğe, güzelliğe için bunu yapmam lazım. Neyse zaten evlendikten sonra haftada bir defa beni böyle görmeye mecbursun. Sana bir itirafım daha var. Saçlarımın dalgası doğal değil. Yani doğal ama her sabah dalgalı olması için bir, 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 bir uğraşıyorum. Bu yüzden de ayda bir defa saçlarıma zeytinyağı sürüyorum. O da bütün bir gece kalıyor. O da çok kötü kokuyor. Bunları bil. Bunları bil, ona göre evleneceksin, evlen benimle.
Yapımın baş kötüsü Kemal'in iki sezondur her olayda zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışırken yediği dayakları da görmezden gelmek olmaz.
Gel lan buraya gel.
Kemal! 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 Bırak kocamı!
Seni tanımam etmem. Vallahi billahi ne olduğunu anlamıyorum. Lan git! Senin yüzünden hırsız damgası yedim. Rezil oldum kızıma da arkadaşlarına da. Geberteceğim lan seni.
Bırak! Gel buraya! Gel buraya Allah'ın cezası gel! Her şey senin yüzünden. Her şey senin yüzünden.
Aa, kimsin lan sen? He? Ne oluyor alacaktı gibi? He?
Kemal sen misin lan?
Beni ne olacak?
Gel lan buraya.
Lan ne oluyor lan? Seni var ya! Kalk. Kalk. Bak.
Tüm karakterler içinde paranın kokusunu aldığı zaman değişiveren Neriman Hanım dalga geçirmeyi biraz hak ediyor doğrusu.
Kaç para?
üç yüz yirmi lira.
üç yüz yirmi. Ha. Al evladım. Tam üç yüz yirmi lira.
Aa, Neriman Hanım bahşiş vermeyecek misiniz?
Ba- bahşiş?
Evet.
Tabii canım. Bir de tüy dikelim. Ha.
Yani kusura bakmayın sizin karşınızda sayıyorum ama e, ne demişler? Yolda bulsan sayacaksın. E sonra az verdim çok aldım falan olmasın değil mi?
Biz sempatik oyuncularımızla kaldığımız yerden devam edelim. Kırgın Çiçekler'in iki güzel oyuncusu yan yana. Bakalım onlar karakterlerinin hangi özelliklerini tiye alacaklar.
Ben ispiyonculuğuyla dalga geçerdim. Ee, ilk bölümler özellikle çok ispiyoncu bir karakterdi.
Ee, söyle bakalım. Yurtta ne dolaplar dönüyor?
Ya ben bir şey bilmiyorum.
Kader. Evladım al şunu bakayım. Hadi, hadi söyle neler oluyor.
Cemre kıyafetlerini yaktı. Revir hakkında bir şey bilmiyorum. Revirdeki kanlı pansumanların nereden geldiğini öğrendim Neriman Hanım.
Nasıl olmuş anlat.
Cemre intihar etmek istemiş.
Ben de herhalde her şeye hemen inanmasıyla dalga geçerdim.
Öz ailem böyle bir dağ başında yaşıyormuş. E, fakirler tabii.
Anladım.
E, kapılarının önüne kadar taksiyle gitmek istemiyorum. O yüzden uzaktan bir bakacağım. Ama biraz yürüyeceğiz. E, koluma gir istersen.
Tamam. Burada eşarp falan yok tatlım.
Hala yemin ederim buradaydı. Kendi gözlerimle gördüm. Buradaydı. Annemin eşarbıydı. O doğum gününde hediye etmiştim ben ona.
Uçmadı ya tatlım. Yok işte. Hayal gördün herhalde.
Çağla Irmak rol arkadaşı Hazar Motan'ın karakteri Cemre için bir saptama daha yapıyor.
Seninkiyle dalga geçerdim bir konuda.
Neyle?
Şey, her şeye böyle mantıklı bir açıklama getiriyor ya.
Evet, evet. Her her konuda felsefik bir cümlem oluyor kesinlikle. Hani hayata dair işte güzel cümlelerim oluyor ya. Aynen ben de ona dalga geçerdim.
Meral hala uyanmadı biliyor musunuz? Benim de gözlerim açılmıyor işte, açılmıyor hala. Hepimiz karanlıkta kaldık Feride Hanım. Niye elimizi tutmuyorsunuz? Niye yardımcı olmuyorsunuz bize?
Bambaşka bir hayat gördüm ben. İyiliğin ne olduğunu öğrendim sizin sayenizde. Ben buraya fırlatıldım. Ama Defne orada kaldı.
Yetimhanedeki kızları ezip toza çevireceğini sanıyorsun. Ama onlar attığın her darbede daha da yükseldiler.
Defne'nin bir zamanlar kankası olan Merve'ye hayat veren Seda Güngör, canlandırdığı karakterin yaptığı kötülükleri eğlenceli bulmasına çok şaşırıyor.
Sanırım yaptığı şeylerin onun için çok eğlendirici olmasıyla dalga geçerdim. Çünkü yani hani benim pers Seda'nın perspektifinden baktığımız zaman yaptığı şeylerin hiçbir eğlenceli yanı yok ve insanlara zarar veren şeyler yapıyor. Ama bu kadar saf bir konumda duruyor olması Merve'nin bana biraz <laughs> gülünç geliyor açıkçası, evet. Sanırım burasıyla.
Defne ne olur.
Merve ver şunu bana. Ver! Okuma oğlum! Merve! Benim en büyük kusurum hep umut etmek. Ya Merve okuma! Ben korkağım annem Neriman Hanım'ın dediği gibi çıkarsa diye. Ya Merve sus!
Son günlerde huyu suyu çok değişen Cenk'i konuşmak için Yunus Emre Terzioğlu'nun yanına gidiyoruz. İşte onun karakterinin komik bulduğu yanları.
Biraz fazla saf ve alık oluşuyla geçebilirim. Yani e, Kader'le Güney'in kardeşine hamburger yedirmeye çalışması <laughs> gerçekten hani artık son noktaydı. Ben de <laughs> hani onu oynarken nasıl oynayacağımı bilemedim. Hani yani küçücük çocuk yani hamburger herhalde bu kadar da saf değildir, alık değildir dedim ama ya o, o noktası güzel.
Oğlum susmuyor bu. Ya Güney acıkmış olabilir mi? Bilmiyorum ki Kardo, kızlar bir şey söylemedi.
Durun bir bakayım. Cenk ne yapıyorsun ya? Oğlum minicik bebeğe hamburger mi yedirilir? Tost yer mi?
Ha yer. Koş bir çift kaşarlı yaptır getir.
Tamam.
Lan oğlum salak mısın? Gel buraya. El kadar bebek tost mu yiyecek?